Aralık ayının birbirinden şanslı tam dört tane burcu var. Yıl kapanırken adeta kendilerine uzaktan bakıp imrenmemize sebebiyet verecek müthiş başlangıçlar yapacaklar. Ve bu Aralık ayı içerisinde iki bin yirmi beşin başından beri yapamadıkları, yaşayamadıkları ve içlerinde ukde kalan ne varsa hepsiyle ilgili her şeyi tikleye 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 hayatlarında yepyeni bir dönem, adeta yepyeni bir perdeyi kendilerine açacaklar. iki bin altının hazırlık yılı, iş, aşk, sağlık, kariyer, her şeyi tek tek hallettiğiniz, adeta şansın bütün sınırlarını zorladığınız, sen bu kadar şanslı mıydın ya dedirtecek cinsten olaylarla karşı karşıya kalacaksınız. Ve tam olarak günler ve gündem bugünlerden başlıyor. Peki kim bu burçlar? Yaylar, beraberinde ikizler, ayrıca oğlaklar ve yengeçler. Peki kalanı mı? Kalanı için de tabii ki de benden iki bin yirmi altı yıllık öngörü danışmanlığı alacaksınız. Sevgiler.